Ağrıyor, dayanamıyorum artık.
Sen de, sen yaptın mama. Sana ilaç ver.
It goes straight to my brain. I don't wanna lie, 'cause you make me insane.
Ama babacığım kanala hoş geldin. Tabii tabii.
Turn off all the lights, got a whole lot going for you. How do I explain if you don't wanna try? She loves me when I look my best, but girl, you need to let me rest. I'm sorry if I made
Hadi peki tamam. Ben gidiyorum. Hadi. Feride, ne güzel anlaşıyoruz değil mi? Biz mi? Evet. Yani buna anlaşmak denmese Sabri.
a mess. I'm sorry if I'm still obsessed with you. I'm sorry if I'm still obsessed with you. I know, I know, I know you'll be okay if I go, if I go, if I leave you here
Sonra gittik vardık kazinoya.
Ha.
Sonra baba dedi hadi inelim kazinoya. Dedim Nigar buradan kapatıyorum.
Hı hı.
Buradan dedim kapatıyorum çünkü dedim çok dedim haram bir bölgeye giriyoruz.
Ben kazinoya gideceğim. Gözlükçü var. Fotoğrafçı var. Ben işte o tutandan istiyorum ama o tutan nasıl biliyor musun? Yani oynatmıyor. Düz tutuyor.
Ha.
Sen istediğin kadar oynat, o düz tutuyor. Çantacılar var. Kuaför var. Altıncı var. Güzel kuyumcuymuş ha. Tekel bayi. Bunlar yapay.
Bunlar
YouTube'da çıkacaksın yani televizyonlarda falan izleyeceksin.
today.
She loves me when I look my best, but girl, you need to let me rest. I'm sorry if I made a mess. I'm sorry if I'm still obsessed with you. I'm sorry if I'm still obsessed with you.